Haydi, haydi. Haydi, haydi. Kesin sesinizi de hızlı olun. Birazdan izleyeceğiniz gösteri o küçük akıllarınızdan bir ömür çıkmayacak. Haydi.
Haysiyetsiz köpek. Kıllarından çıkmayacakmış ha. Ben de senin akıl bırakırsam.
Sabrın kınında kalsın Baran Bey. Haydi, haydi.
Kuru bir ölüm bu itler için azdır.
Kurdun çakala boyun eğmeyeceğini göstereceğiz. Onların kibir putlarını yıkacağız. Başları bugün o putların altında ezilecek.
İşte sonuna bakın. Osman'la birlik olanın sonu burada bitecek artık. Hala onu kurtarıcı olarak gören varsa sonuna baksın. Osman kendi dahi kılıcımın soğuk yüzünden kurtulamayacak.
Şu senin minik kuşun hala sana sadık mı? Osman bugün yaşıyorsa sebebi o olabilir.
Boyuna bana asla ihanet etmez Lukas. Herkesten yakın o bana, tek dayanağı benim.
Sen yine de tedbirli ol. Bir kere daha oyunumuz bozulursa ondan bilirim.
Lukas.
O gün uçurumda onu öldürmedim. Ama sana yemin ederim bir kere daha olursa onu öldürürüm.
Ben buna şahit olamam İlbay. Hain de olsa kardeşimi böyle görmek istemem. Sakın itiraz edeyim deme.
Alpları yanına al. Tedbirli git.
Aşağılık köpekler. Yapacakları katliam için çoktan baş köşeye kurulmuşlar.
Günahlarını da, cezalarını da bir sırtlanacaklar.
Herkes vazifesini bilir. Alın. Demek yiğitlerim için bunu tertip ettiniz ha. Ya. İşte burası sizin kabusunuz olacak.
Affet beni kardeşim. Affet beni kardeşim. Eğer ben obadan sürülmeyeydim, başımıza bunlar gelmeyecekti. Bala, Gonca, ikisi de bedelini ödeyecek. Onlar benim ihanetimin sebebi oldular. Ben de onların sebebi olacağım.
Siz kolu kanadı kırılmış, hürriyetini kaybetmiş Türkler. Ve siz topraklarımızı talan etmesine rağmen Osman'a biat eden akılsız bunlar. Meydandaki tüm bu hazırlık sizin için. Uğruna canlarınızı feda ettiğiniz devletinizin sonunu izleyeceksiniz bugün. Sizi ölümlerden ölüme sürükleyen Osman Bey'iniz artık yok. Hür ve kudretli devletiniz artık yok.
Görüyorum ki ipini koparmış gibi saldıracak mecaliniz de yok. Birazdan, birazdan izleyeceğiniz manzara hepinize ibret olacak. Hristo, Osman'a sadık altları getir. Onun adını anan, davasını güdenlerin feryatlarıyla inleyecek bu arena.
Lukas! Bugün bu arena senin çığlıklarınla yankılanacak Lukas. Er misin ha?
Bunun ne işi var burada?
Ecelli gelmiş.
Nökerler! Durun! Durun. Madem Osman kendi ayaklarıyla ölümüne gelmiş, son sözlerini duyalım bakalım.
Er misin değil misin göreceğiz. Ahalime, beylerime gücünü göstermek için bu infazı tertip ettin ha. Eyvallah, eyvallah. Hadi bakalım. Yüreğin var mı? Yüreğin varsa çık karşıma. Ha? Çık birebir dövüşelim. Alplarımın canına karşılık ortaya kendi canımı koyuyorum. Var mı yüreğin? O ardına sığındıkların, iş tuttukların. Yüreği olan varsa gelsin.
Demek yarım kalan düellomuzu tam etmek istersin Osman. Seni ahalinin önünde zevkle öldürürüm Osman. Geri çekilin. Kalkanımı getirin. Bir tane de ona verin.
Kalkan falan istemem. Benim gazabımdan seni bu kalkan mı koruyacak?
Sizi beklettik. Sıkılmışsınızdır. Merak etmeyin. Birazdan hepiniz gebereceksiniz. Askerler! Bunları hazırlayın. Ayaklarına prangalar vurup arenaya getirin.
Aptal Lukas. Düelloya ne gerek var, al canını işte.
Galip olsa bile Osman buradan sağ çıkamayacak.
Hele bak etrafına. Dön bir bak. Bunlar senin son vakitlerin. Bu topraklara sen ve senin gibi zulüm getirenlerin hayır sonu geldi. Bugün senin son günün olacak.
Bugün buraya hiç gelmemiş olmayı dileyeceksin.
Hele bırak! Bizim başımız dik. Ucunda ölüm dahi olsa kendimiz gideriz. Alplar! Kaldırın başınızı. Ölüm bize şandır, şereftir. Yüce Allah'tan tek dileğim bu soysuzları bizim ölümümüzle sevindirmesin.
Yürü! Ölüme gidersin, hala konuşursun.
Dur hele! Evvel kimin öleceğine yalnız Allah karar verir.
Ya Allah!
Beyim. Orhan Bey'im. Alaaddin Bey, Boran Bey siz nasıl girdiniz buraya?
Uzat hele.
Osman Bey'im nerededir? Ne eder o şimdi?
Akıllarınca oyun oynayacaklar ha? Kursunlar bakalım. Bizim beylerimizi, alplarımızı meydanda katletmek isterler. Böylece yüreğimize korku salacaklar. Merak etmeyin. Başarılı olamayacaklar.
Beyim, peki ya bizim tertibimiz ne olacak?
Şimdi ben Lukas'ı meydanda oyalayacağım. O vakit bütün gözler bizim üstümüzde olacak.
Biz de arkadan Alpları ve Yusuf'u kurtaracağız.
Aynen öyle evlat.
Ama baba, sen tek kalacaksın. Bu pek tehlikelidir. Canına bir zeval gelmez.
Alaaddin, kuyuya talip olmadan Mısır'a sultan olamaz. Merak etme. Onların bu düzenlerini bozacağız.
İnşallah beyim.
İnşallah beyim.
İnşallah.
Bozacağız ya.
Demek Osman Bey'im bizim için cenk eder ha. Tek başına.
Öyle. Ama tezinden buradan çıkmak gerek. Atam daha fazla oyalayamaz.
Buradan çıkmak zor. Ama imkansız değil.
Alplar, kardeşler, şimdi vakit cenk etme vaktidir. Gazamız mübarek ola. Amin. Haydi.
Haydi.
Hadi Lukas.
Barbar bir çobanı durdurmak için uçlara geldiğim ilk günü hatırlıyorum Osman. Nihayet. Nihayet vakit geldi.
Doğru dersin. Serde çobanlık vardır. Ama bizler domuz gütmeyiz. Vay Sunguriç. Bu Bayhan Bey ve cümle şehitler için. Benim doğmamış torunumun öcü için.
Lukas.
Bugün burası senin kanınla sulanacak. Nökerler! Ben Kayı Bey Osman Bey, Türk'ün binlerce erinden biriyim. Sancağımı lekeleyen, devletimi zayi eden, benim masumlarıma zulmeden bu it şimdi ayaklarımın altında.
Bastığım toprağa, tuttuğum pusada, Allah yolunda can alıp can verdiklerime yemin olsun ki, yemin olsun ki sizin gibi soysuzların, sizin gibi kalleşlerin sonu da aynı bu it gibi ayaklarımın önünde ölmek olacak. Ulugan, herkesten üstünüm diyor. Bağırır çağırırsın. Naralar atarsın. Madem burası er meydanı, o vakit çek pusadını çık karşıma. Çık da görelim. Görelim bakalım. Bu cihan kaç bucakmış sana belleteyim.
Sen benim dengim misin ki bana kafa tutarsın ha? Bir emir versem seni bin parçaya bölerler.
Aa, biz ne ölümden korkarız, ne sizin gibi ecelden kaçarız. İşte buraya gelişim de bunun delilidir. Ha, bu it, bu leş, aha siz ve sizin gibilere ibret olsun. Hadi, söyle itlerine gelsinler. Cümlesi çıksın karşıma.
Altuga!
Hristo! Lukas'ın kanını yerde bırakmayın.
Osman, ağabeyim olacak o akılsızı kendine it ettin ya. Kemiklerini onun önüne atacağım.
Göreceğiz. Atlar! Davranın!
Gayrı Türk'ün icadı bitti. Şimdi bu namertlere kan kusturacağız.
Altlarım ve ben her talimata hazırız şehzadem. Bu soysuzlara kan kusturma vaktidir.
Gelen var.
Yolumuza çıkanı biçeceğiz gayrı.
Türkiye sarı biçenin sonu. Elbet ölüm olacak.
Gidip atama yetişelim abi.
Haydi.
Bunlar nereden çıktı?
Osman burayı yaygaraya verirken adamlarını ahalinin içine yerleştirmiş.
Osman, hiç vazgeçmeyeceksin.
Yettik mi? Kurtardık esirlerimizi beyim.
Vurun kafirin bağrına. Koparın dillerini.
Şükür yarabbim. Çok şükür.
Gayrı seni kimseye bırakmam Osman.
Allahu Ekber!
Lanet olsun, neler oluyor?
Kaçmışlar. Hepsi kaçmış. Nökerler düştü peşime.